Herkese merhaba arkadaşlar. Doğru bilginin adresi Murat Dağarslanı Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün küçük yatırımcıyı inceleyeceğiz. Niye FOMO oluyorlar? Neden Fed'le savaşıyorlar? Onlara bakacağız. Hemen başlayalım arkadaşlar. Evet, şimdi nereden başlayacağız? Buradan başlayacağız arkadaşlar. Şimdi geçen e, sene sonunda e, artık şu rally, e, tabii short rallisi diyelim buna. Çöküş devam etmişti. Birkaç tane ayı rallisi yaşamıştık. En sonunda burada bir yerde dipte çöküşle birlikte kapatmıştık seneyi. Peki ondan sonra ne oldu arkadaşlar? Şimdi senenin sonunda e, tax'ten yani vergiden e, kaçmak isteyenler pozisyon kapatırlar arkadaşlar. Şimdi o shortçular bir pozisyon kapattılar. Ondan sonra ne oldu? Bu shortçular pozisyon kapatmasıyla birlikte e, gamma squeeze dediğimiz bir şey oldu. Gamma squeeze nedir bilmeyenleriniz bununla ilgili bir sene önce, belki iki sene önce çektiğim videolardan bulabilirsiniz. Gamma squeeze opsiyon marketin squeeze olması demek arkadaşlar. Yani e, nasıl e, normal e, hisselerin squeeze'üne short squeeze diyoruz. E, opsiyonlarda bir squeeze yaşandığında da buna gamma squeeze deniyor. Gamma squeeze short squeeze'den çok çok daha etkili bir e, squeeze'dir. E, o sıkışma olduğu zaman e, çok ciddi patlamalar yaşanır. Ondan sonra bu gamma squeeze de gerçekleştikten sonra ne gerçekleşti? Quant fundlar almaya başladı. Quant fund ne hocam? Quant fundlar algo e, fonlarıdır arkadaşlar. Bunlar işte atıyorum iki yüz E M A'nın üstüne çıktı, alışa geçer. iki yüz E M A'nın altına indi, satışa geçer. İşte golden cross oldu al, go, dead cross oldu sat şeklinde. E, algolardır bunlar. Yani e, algo trade yaparlar. Onlar alıma geçti. En son kim alıma geçti arkadaşlar? Tabii ki de K Y alıma geçti. Yani sen alıma geçtin. Ee, sen de hemen ne oldun? Aa, rally oluyor galiba. İşte artık burası dip galiba diye hemen FOMO oldun ve almaya başladım. Bakalım nasıl bir alım yapmışız, görelim arkadaşlar. Evet, haberin başlığından da okuyacağınız gibi e, diyor ki küçük yatırımcı diyor bir buçuk milyar dolar günlük e, stok markette alım yaptı diyor. bir nokta beş milyar dolar her gün ortalama arkadaşlar, alıma bakın, yani rakama bakın ve bunu kim yapıyor? K Y yapıyor. Öldük bittik diyen K Y yapıyor. Yani elindeki son e, şeyi, kurşunu da sıkıyor. Yani işte görüyorsunuz şuradaki e, K Y'nin alımını ve S and P'nin performansını. En çok ne almışlar arkadaşlar? Şurada da görüyorsunuz tabii ki de To The Moon Bro, e, yaşasın Elon Musk, Tesla dokuz nokta yedi milyar dolar e, <laughs> günlük, e, ama günlük diyorum, e, günümüze kadarki anda, yani bunun yazılan e, ne zaman yazılmış? on altı Şubat'a kadarki dönemde dokuz nokta yedi milyar dolarlık Tesla almışlar arkadaşlar. Yani e, küçük yatırımcının gözdesi her zaman ne diyordum? Ben bir video çekmiştim daha, aslında birçok videoda da bahsettim bunu ama Demiştim ki küçük yatırımcının takip edeceğiniz şey hisse Tesla'dır. Büyük yatırımcıyı takip edeceğiniz hisse Apple'dır demiştim. Apple ne zaman ki yukarı hareketine başlar, o zaman büyük yatırımcı burasının dip olduğunu düşünür demiştim. Tesla yukarıya gittiği zaman da o küçük yatırımcıların sinyalini verir demiştik. İşte gördüğünüz gibi Apple bir yere gittiği yok ama Tesla sene başından beri dokuz nokta iki milyar dolarlık alım olmuş. İşte fiyatı da yüzde yetmiş yukarıya çıktı sene başından beri. Onun haricinde ne olmuş? S and P'yi almışlar. Yani e, S P Y'yi almışlar. Bunda da e, videomuz var biliyorsunuz. Onu da seyredebilirsiniz. S P Y ile nasıl emekli olunur videosu. E, bunu da dip görüp e, endeksi almışlar. Hani bu endeksi almayı şunu almaktan veya işte öbür e, abidik gubidik e, meme stokları almaktan e, ziyade anlayabilirim. Ama e, işte gidip Carvana almak, işte Peloton almak, işte Bed Bath Beyond almak, e, A M C almak, yani bunlar e, böyle bir ortamda hiç mantıklı hareketler değil. Onun haricinde ne almışlar? Amazon almışlar, Apple almışlar, Nvidia almışlar. Yani risk on modundaki teknoloji ve growth sektöründeki babaların hepsini toplamışlar anlayacağınız. Ve işte günlük e, bir nokta beş milyar dolarlık alım yapmışlar arkadaşlar. Yani e, ARK'ı da almışlar. ARK ama yirmi yedinci sırada. E, onun haricinde işte şu en tehlikeli e, sakat dediğimiz e, yerlerde gezen hisseleri de topladılar tabii. Coin, e, Block, e, Roku hepsini topladı bu arkadaşlar. Şimdi şurada zaten e, bir şey görüyoruz. Diyor ki adam e, diyor bu e, FOMO oluyorlar diyor. Yani fear of missing opportunities oluyor. Yani aman kaçıracağım, aman fırsat kaçacak, aman bak rally gidiyor ben de atlayayım. Bak işte şu oldu, bu oldu, o oldu. En son bana geldi. Artık ben de atlamam lazım yoksa kaçacak diye atlıyorlar da atlıyorlar. Görüyorsunuz arkadaşlar şu e, dot-com krizinden sonra e, gelen on dokuz yıl içerisinde gelen paraya bakın. Markete gelen para ve sıçramayı nerede yapmış görüyorsunuz. E, işte o Covid dibinden sonra, o basılan paralardan sonra bir nokta bir trilyon e, giriş, yani sıçrama oradan sonra ve hala devam ediyorlar. E, düştüğü sadece şu arkadaşlar. Şu kadarcık düşmüş ama sıçramayı görüyorsunuz. Bu işte <laughs> markete giren paranın gücü. E, burada ne diyor arkadaşlar? Retail investors have piled into U S markets this year. Yani e, atladılar diyor, <laughs> doluştular diyor, bütün parayı bastılar diyor. Bakın şuradaki sıçramayı görüyor musunuz? Şurayı yaratmışlar. Yani daha iki bin yirmi üçün iki ay oldu ve bunu yaptılar ve ne yapıyorlar? Şöyle de bir şeyleri var diyor. Hodl'cı bunlar diyor. Yani işte A M C bu fiyatlara daha gelmez. Platon bu fiyatlara gelmez. Carvana'yı bu fiyatlarda daha göremezsin. Hodl, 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 satmak yok. E, tutun diyor yani. Ve hodlluyorlar. Yani görüyorsunuz hodlluyorlar. Yani ondan sonra şimdi diyelim Tesla yüzde yetmiş gitti. yüzde yetmiş kârda, tamam mı? Onun şeyini aldı böyle. Oh diyor, yüzde yetmiş kârdayım. Ondan sonra Tesla başlayacak şimdi düşmeye. yüzde elliye düşecek kârı. yirmiye düşecek. Ondan sonra böyle e, birazcık şey yapmaya başlayacak. Ama öbürleri diyecek hodl birader hodl, diamond hands, paper hand yok falan bilmem ne. E, işte buradan döndüreceğiz tekrar falan. Adam kafa kafaya gelecek. Ondan sonra eksiye düşecek falan. Ondan sonra başlayacak klasik şeylere. Ulan keşke satsaydım. Ya yüzde yetmiş kardan nereye geldi şuna bak. Ulan ne biçim çaktılar gene. İyi ki bir aldık, hemen çaktılar. Yani klasik cümlelere başlayacak ama işte bu hodl manyaklığıyla e, ne yazık ki e, içeride kalmaya, çünkü onun bir tadını aldı değil mi? E, tadını aldıktan sonra çok zor arkadaşlar. Şimdi e, klasik bir hikaye vardır. Yani gazinolar e, tarihten beri e, hep var değil mi arkadaşlar? Şimdi gazinolarda hepimiz biliyoruz değil mi? Kasa kazanır. Yani bunu hepimiz biliyoruz. Yani yüzde yetmiş kasa, yüzde otuz müşteri. Okey. yüzde yetmiş kaybedeceğini bile bile ve hayatı boyunca her seferinde kaybetmesine rağmen her maaşını aldıktan sonra tekrar neden o gazinoya gider o adam? İşte bu yüzden gidiyor arkadaşlar. E, o tadı bir kere aldın mı e, kaşıntı geçmiyor. İşte o kaşıntı geldi mi giriyor. Kaşıntı geldi mi giriyor. Burada da o kaşıntı geliyor küçük yatırımcıya, aman kaçıracağım kaşıntısı, atlıyor, atlıyor, atlıyor. Ondan sonra e, suratına pasta yiyor ama gene atlıyor, gene atlıyor. Peki şimdi diyelim atladı bu arkadaşlar. Sonları iyi bitecek mi bu arkadaşların? Sonları iyi bitmeyebilir işte. Neden? Çünkü bu e, geçen yazın da bir rally olmuştu değil mi? O zaman ne olmuştu? Fed pivot yapacak rallisi olmuştu. Fed pivot yapacak diye e, rally'yi yapmışlardı işte geçen Haziran şu rally işte. Ondan sonra Fed pivot yapmayacağım <laughs> deyince Jackson Hole bilmem ne falan derken şu şelaleyi yemiştik. Şimdi de soft landingçiler, geçenki videoda anlattığım işte soft landing olacak, soft landing olacak. Artık burası dip, burası dip diye tekrar o FOMO'ya düşüyorlar. Ondan sonra hodllamaya devam ediyorlar ve bu arkadaşların sonsuz parası yok ki. Retail'ci hepimiz, siz biziz işte. Yani atıyorum adamın yüz bin T L birikimi var. yüz bin T L'yi bir kere basma hakkı var. Bastı onu, hodl hodlluyor. Ona, e, çünkü daha yok, başka yok. Hodl, hodl, hodl buradan dönecek, on x gidecek, yüz x gidecek, aynı kripto coinlerdeki gibi hisse fark etmez. Hepsinde aynı kafadalar. E, ondan sonra çakılınca, bütün para da gidince, başka da sıkacak bir şey kalmayınca zaten e, paycheck to paycheck yaşıyor. Yani maaştan maaşa yazıyor. Zaten daha önceki videolarda gösterdim e, şeyler.
Kredi kartı borçları tavan olmuş durumda. Yani kredi kartıyla döndürüyor aslında. E, elindeki maaşı da gidip buralara patlatıyor. Ondan sonra bir de işsiz kaldığını düşünün bu adamın. Bitti. E, ne diyor? Retail investors keep buying the dip in the tech stocks. Yani e, tek teknoloji firmalarını, hisselerini burası dip burası dip diye almaya devam ediyorlar diyor. İşte o yüzden Nvidia bu sene roket oldu, Tesla roket oldu falan filan. Burada peki bir bakmamız gereken şey ne? Peki Smart Money ne yapmış arkadaşlar? Smart Money nerede? Smart Money de gitmiş ne yapmış yılbaşında? Ee, şeyleri almaya başlamış. Bondları almış. Yani o bonda yatırım yaparken e, bizim e, retail K'ya gidip e, equities'e yani markete yatırım yapmış. Şu kahverengi e, olan e, küçük yatırımcı arkadaşlar. Şimdi bu adam e, şeyi görmüş, e, marketin durumunu ve Fed'in daha da şahinleşeceğini anladı. Ne zaman anladı? E, retail e, satışları falan geldi değil mi geçen? E, geldikten sonra ortaya çıktı ki işler işte iyi durumda değil. Yani Fed'in daha da şahinleşmesi lazım. Bu adam hemen vazgeçti. E, bondları almıştı. O bondları satmaya başladı. Altına girmişti değil mi? Herkes yılbaşında hemen e, satmaya başladılar. Altının hali ortada. Yılbaşında roketleyip ondan sonra kaçışa devam. Çünkü niye? Fed'le adamlar inatlaşmadılar. Altın Fed'i dinledi. Ee, işte bond piyasası Fed'i dinledi. Ee, ama Fed'i kim dinlemedi? Ne yazık ki meme stokçular dinlemedi. Görüyorsunuz işte. Adamlar hala almaya devam ettiler ee, ve sonunda içeride kaldılar hepsi. Bakalım ne olacak? Yani burada Morgan Stanley'den e, abi diyor ki e, gene aynı hatayı yapıyorlar diyor. Yani same mistake again diyor. Aynı hatayı yapıyorlar diyor. Niye diyor bu Morgan Stanley'nin baş şefi? E, işte bu yüzden diyor arkadaşlar. Bu e, S and P beş yüz e, Equity Risk Premium'u bu. Risk Premium'u dead zone'a gelmiş. Yani dead zone'a gelmiş adam hala daha buradan burası deyip dönecek falan diye hayal kuruyor. Yani buradan dönmeme, dönmesinin, yani bunun artık e, ayı piyasasının bitmesinin yani görüler ve veriler incelendiğinde imkanı yok gözüküyor ve işte Morgan Stanley'nin yaptığı e, analize göre de dead zone'a gelmiş durumdayız. Yani buradan marketin nasıl döneceğini ben de merak ediyorum. İşte ama dinlemeyen ne diyorum? Hep iki şey vardı. Biri B T C dinlemiyordu e, Fed'i. İkincisi de bu işte meme stokçular ve e, teknoloji growth sektörüne e, atlayan, her gün bir nokta küsür e, milyar dolar alım yapan küçük yatırımcı dinlemiyor arkadaşlar. Burada ne oluyor arkadaşlar? Şimdi e, bu Fed şahinleşeceğini anladıkları zaman hemen bakın şurada göreceksiniz. E, şeyde Aralık'tan sonra her şeye giriş oldu değil mi? Bakın işte S and P beş yüz, ondan sonra Dow Jones, e, Nasdaq hepsine giriş olmuş. Ama hemen manyak giriş nereye? Tabii ki de Nasdaq'a. İşte o e, To The Moon Bro'cuların girişleri bunlar.
Dow Jones'a giriş, işte ondan sonra e, şeye giriş, e, şu da S and P'ye giriş. Bunlar haftalık haftalık şöyle şöyle, yani hep girişler devam etmiş e, Ocak ayı boyunca. Ondan sonra e, veriler e, istendiği gibi gelmeyince, yani Fed'in e, kemer sıkma politikasının işe yaramadığını gören e, S and P yatırımcısı ve Dow Jones yatırımcısı ne yapmış? Onlar kaçmaya başlamış arkadaşlar. Yani şu son anda zaten herkes kaçmış. Bir kim kalmış? <laughs> Nasdaq'çılar hala şurada e, direniyorlar. Hala kaçmıyorlar. E, işte burası dip, burası dip diye takılmaya devam ediyorlar. E, bakalım ne zaman akıllanacaklar göreceğiz arkadaşlar. Burada ne diyor arkadaşlar? Tech stocks relative performance at elevated levels. Yani buradaki e, şeyle Nasdaq'la S and P'nin kıyaslaması bu yıllar içerisinde. Şurası dot-com krizi. Dot-com krizi olunca zaten en büyük tech stoklar neredeyse sıfırlanmıştı. Value'lar onları outperform yapıp e, geçmişlerdi. Oradan beri yani yaklaşık kaç işte yirmi iki yirmi üç senedir arkadaşlar e, tech e, stokları, yani e, tech piyasası, teknoloji piyasası e, hisseleri S and P'yi e, paramparça etmiş ve geldiği yeri görüyorsunuz. Dotcom krizinin başladığı yerlerdeyiz. Oralardan e, ikili tepe yapıp aşağı gelmiş ama hala neredeyiz görüyorsunuz. Heh, bu biraz e, bence geri çekilecek, geri çekilmeli. İnsanlar birazcık, yani akıllı smart money dediğimiz adamlar zaten Value'ya, S and P'ye, Dow Jones'a biraz kaçacaktır. Burası biraz geri gelecektir. Ha, bu geri geliş bunun gibi böyle küt diye hızlı bir şekilde olmaz. Ama mutlaka bir geri gelmesini bekliyorum bu dönem içerisinde. E, küçük yatırımcı da e, iyice patlayıp pes ettikten sonra. Burada ne gösteriyor arkadaşlar? İşte burada da ne görüyoruz? E, Russell üç bin Growth ve Russell üç bin Value'yu görüyoruz. Yani sene başında ne oldu dedik? Herkes katıldı rally'e dedik. Okey, her şey roket dedi. Ama ondan sonra Smart Money e, Fed'in e, başarılı olmadığını gördüğü an, işte verilerden sonra e, P M I'lar olsun, işte e, parakende satış verileri geldi, onlar olsun. Bütün veriler e, enflasyonun e, düşmeye devam ettiği ama e, beklentilerin üstünde arttığı, e, düşüş hızının e, istenilen beklentide olmadığını görünce hemen ne oldu? Smart Money durulmuş, bakın value durulmuş. Hemen eli çekmişler oradan. Ama e, growth sektörü, bu To The Moon Bro'cular devam etmişler arkadaşlar. Onlar inanmıyor çünkü. Onlar burası dip diyor, işte e, bunlar ucuz fiyatlar diyor. E, bitti diyor ayı piyasası, burası dipti diyor, yukarı gideceğiz, To The Moon Bro hala devam ediyor. Daha akıllanmamışlar. Aradaki fark e, birden nasıl roketlemiş beraber giderlerken arkadaşlar. Sonraki grafiğimizde ne görüyoruz? İşte burada da birazcık e, örnek firmalardan doğru gitmişiz. Yani işte Tesla ve Nvidia yılmıyor arkadaşlar. Hala burada Tesla hatta ucu hala yukarı kaldırmış durumda. Nvidia birazcık e, artık tepe yaptı gibi. Oradakiler biraz artık akıllandı gibi. Artık daha fazla patlamayacak gibi Nvidia'yı ama e, diğer şeyler, bakın en başta ne demiştim bir önceki grafikte? Sene başında her şey birlikte roket gidiyordu değil mi? Evet, her şey birlikte roket gitmiş ama Öbürleri artık akıllanmışlar. Hmm, bak burası bu doğru bir rally değil deyip hemen kaçmışlar rally'den. Ama Nvidia ve Tesla e, ve işte daha da tehlikeli olan meme stoklara doğru gittiğiniz zaman o tayfa devam etmiş roketlemeye. Peki burada ne görüyoruz? Burada da e, işte e, retail buna sebep olan e, ilk pastayı surata yememizi sağlayan retail e, sales'di arkadaşlar. Yani retail sales yüksek geldiğini görünce e, burası birden roketledi biliyorsunuz işte. Bu roketi görünce akıllı money, smart money hemen e, rally'ye son verdi. Ama öbür tayfa hala hodl tayfası hodllamaya <laughs> devam ediyorlar. Şurada gördüğünüz gibi. Bakalım sonu ne olacak göreceğiz. Dün işte artık yani ve birkaç gündür diyelim, hadi dün demeyelim. Ee, birkaç gündür biraz artık e, anlamıştı market. E, Nasdaq'ta görüyorsunuz bir şuradan düşmeye başladı. Ama e, bakalım bu düşüş devam edecek mi? Yani yüzde beşlik bir e, düşüş oldu. üç market e, gününde e, pazartesi tatildi biliyorsunuz. Bakalım bu düşüş devam edecek mi yoksa e, hala küçük yatırımcı son kalan kurşunlarını sıkmaya devam edecek mi? Ama gördüğünüz gibi smart money yani akıllı para çoktan e, çıkmaya başlamış. E, o yüzden e, bizim <laughs> ufaklıklarda ne zaman bakalım akıllanacaklar göreceğiz. Sen ne yaptın hocam diye sorarsanız ben bütün o e, meme stokları falan tepeden shortladım. İşte Tesla'sından Ark'ına, e, Platon'undan Carvana'sına e, hepsini shortladım. E, bayağı ağır short'tayım şu an. E, o tarz tayfada. E, çünkü hani <laughs> bunların içi boş firmalar. E, gereksiz yaptıkları rallilerin mutlaka pasta suratlarına yiyecekler. Ve de ne olacak? Eninde sonunda o küçük yatırımcının dediğim gibi bir bunlar e, smart money değil. Bunların cebinde para dolu değil. E, sıkım hakları fazla yok. Altı patlar <laughs> tabancaları var anca. O altı tane bitti mi kalacaklar. O zaman e, patlayacaklar. Hep ne diyoruz? Shortçular e, longçulardan e, daha hızlı kazanır ve e, bir şey kovalamak zorunda kalmazlar. Yani siz şimdi şu rally ya şurada mı gireyim, burada mı gireyim, orada mı gireyim derken bir bakmışsınız gene tepeden girersiniz. O e, işte şuraya aldığım notlar e, gösteriyor zaten işte. En son kim giriyor? Küçük yatırımcı giriyor. Ya tepeden girersiniz ama bu gereksiz rally'yi bekleyip o tepeden aşağı sinyal artık geldi mi shortlarsanız daha garanti kazanırsınız ve shortçuluğun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Shortçular pozisyonları kapatmak zorundalardır. Ee, işte put opsiyon aldığınız zaman bir vadesi var ve o short'a ödediğiniz bir margin var ve marginden bir faiz yiyorsunuz. O yüzden e, onu e, bir noktada kapatmak zorunda kalıyorsunuz. Böylelikle sizi disiplinde tutuyor. Ama long'da öyle bir şey yok arkadaşlar. Long pozisyon açtığınız zaman e, sizi disiplinde tutacak hiçbir şey yok. Yani sonsuza kadar gidebilir. E, bir kaybınız Hesaplanabilir ve e, işte ne kaybedeceğinizi bilirsiniz. Ama short'ta e, kayıp sonsuza doğru gidebileceği için e, sizi disiplinde tutar, e, ayakta tutar, e, uyuklatmaz. E, o yüzden belli noktada karı gördüğünüz zaman pozisyonunuzu kapatıp kaçmanızı sağlar. FOMO olmamanızı sağlar ve öyle hodl modl yaptırtmaz. O yüzden shortçuluk biraz daha disiplin e, sağlatır insanlara. Böyle de bir e, tüyo vereyim size. Evet arkadaşlar, bu ve benzeri bilgiler biliyorsunuz e, Patreon'da e, hepinizi bekliyorum. E, hala e, katılmayanlarınız, bu işe e, gönül koyanlarınız veya kendi başına bir şeyler yapmaya çalışanlarınız mutlaka katılsınlar. Çok faydasını görürsünüz. E, bu arada cumartesi günü biliyorsunuz portföy ve psikoloji yönetimi var. Özellikle tabii portföy yönetimi e, çok zorlandığınız bir şey. E, ne kadar stratejiniz başarılı olsa da bir türlü kasayı büyütemiyorsunuz. E, bunun da eğitimi cumartesi günü unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.